Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman dışında Pire Bey ve Bit Hatun varmış. Pire Bey ve Bit Hatun tahta kurusuna gitmeye karar vermişler. Pire Bey bir sıçrayışta gölün karşısına geçmiş. Pire Bey'in yaptığı şeyi Bit Hatun da yapmak istemiş ve bir sıçrayışta göle düşmüş. Ve demiş ki, "İmdat Pire Bey, kurtar beni." Pire Bey demiş ki, "Tamam, hemen hemen geliyorum." Pire Bey hemen çalıya koşmuş. Çalıya demiş ki, "Çalı, bana çırpı ver, Bit Hatun'u kurtaracağım." Çalı demiş ki, "Söyle o zaman kargaya, bana konmasın. Eğer beni rahatsız etmezse sana çırpı veririm." Pire Bey hemen koşmuş ve karganın yanına gitmiş. Kargaya demiş ki, "Karga karga, çalıya konma, çalı bana çırpı verecek. O çırpıyla da Bit Hatun'u kurtaracağım." Karga demiş ki, "Söyle o zaman ambara, bana buğday versin." Pire Bey demiş ki, "Tamam, hemen geliyorum." Pire Bey hemen ambara koşmuş ve ambara demiş ki, "Ambar, kargaya buğday ver. Karga çalıya konmasın, çalı bana çırpı versin. O çırpıyla da Bit Hatun'u kurtarayım." Ambar demiş ki, "Söyle o zaman fareye, ambara girmesin." Pire Bey demiş ki, "Hemen geliyorum." Pire Bey hemen fareye koşmuş. Fareye demiş ki, "Fare, ambara girme. Ambar kargaya buğday verecek. O karga çalıya konmayacak. Çalı bana çırpı verecek ve Bit Hatun'u kurtaracağım." Fare demiş ki, "Söyle o zaman kekediye, beni kovalamasın." Pire Bey demiş ki, "Hemen geliyorum, bekle."
Pire Bey hemen kediye koşmuş. Kediye demiş ki, kedi fareyi kovalama, fare ambara girmesin, ambar kargaya buğday versin, bu karga çalıya konmasın, çalı bana çırpı versin, o çırpıyla da Bit Hatun'u kurtarayım. Kedi demiş ki, bana bir parça peynir ver, fareyi kovalamam. Fare ambara girmez. Ambar kargaya buğday verir, karga çalıya konmaz. Çalı sana çırpı verir ve Bit Hatun'u kurtarırsın. Pire Bey hemen demiş ki, bekle beni burada. Pire Bey koşa koşa bakkala gitmiş. Bakkala demiş ki, bakkal bana bir parça peynir ver. Bakkal demiş ki, benim bir köpeğim var, onu kaşındırmazsan veririm. Pire Bey demiş ki, tamam söz, kaşındırmayacağım. Al o zaman peynir. Pire Bey hemen peyniri almış ve kediye vermiş. Kedi fareyi kovalamamış. Fare ambara girmemiş. Ambar kargayı kovalamamış. Ambar kargaya buğday vermiş. Karga çalı Pire Bey'e çırpı vermiş ve Bit Hatun'u kurtarmışlar.